Gavura gönder beni baba. Diyorlar ki kocadan çıkmış İbili'nin kızı. Telefon edelim, beklemeyelim yazı. De ki bizim oğlan çocukluya da razı. Gel etme gavura gönder beni baba. Emmi dayı vermedi kızlarını bana. Satalım ahırda ne varsa inek dana. Varır varmaz yollarım parasını sana. Gel etme gavura gönder beni baba. Anamı da seni de aldırırım oraya. Hacca gidersiniz takılmadan kurraya. Askerliğimi de yaptırırım öroya. Gel etme gavura gönder beni baba. Geçen Hamık aradı kentten. Dedi ki kardeş, burada hayat Türkiye'ye göre beleş. İş güç çok, sen hele buraya yerleş. Gel etme gavura gönder beni baba. Dört çocuğun varsa en küçüğü üç yaşında, çocuk parasını vali alamaz maaşında. Tatil parası var yazın, primi yılbaşında. Gel etme gavura gönder beni baba. Gavur bitti diyen fesatlığından diyor. Öğretmen polis gitmek için istifa ediyor. Millet akın akın niye gavura gidiyor? Gel etme gavura gönder beni baba. Buradan giden bütün berduş serseri, varınca oraya açmış hepsi birer iş yeri. Söyle bana benim onlardan neyim geri? Gel etme gavura gönder beni baba. Üç katlı ev yaptık mı dibine küllüğün, ağzı tam bir karış açık kalır köylünün. Gördünüz mü derler oğlunu süllünün, gel etme gavura gönder beni baba. Sevdiğim bile gavurcu oldu on beşinde. Gidip de oturum alan var yetmişinde. Bir bit yeniği var oranın işinde. Gel etme gavura gönder beni baba. Gel gönder gayrı inat etme hacı peder. Yoksa kabakçı bu yolda olacak heder. Binmezsen B M W'ye gözlerim açık gider. Gel etme gavura gönder beni peder.